Şimdi sen spor hocasısın.
Ya Erdem benim çok eski arkadaşım. Yani ta böyle yüzme takımı, su topu takımı falan o zamanlardan, ortaokul falan yani.
Mavi Midyeler de komik bir takımda oynadık. Böyle saçma bir amblemi vardı ya.
Evet, evet adını unutmaya çalışıyordum onun. <laughs>
Ya mavi midyeler ne ya?
Mavi midyeler mi?
Evet.
Ben de o takımdaydım.
Ne?
Nasıl yani?
Evet. Susamurlarını yenip şampiyon olduğumuz sene. Ben de 8 numaraydım o takımda.
Bir dakika. Emin misin? Çünkü o sene 8 numarayı Mehmet diye bir arkadaşımız giyiyordu.
Evet.
Hatta Deniz'in büyük aşkıydı.
Ne?
Senin çocukluk aşkın mı vardı?
Hayır, çocukluk aşkım değil tabii ki. Yani çocukça bir şey işte.
Mehmet sen misin? Ben anlamadım.
Evet abi, evet. Yani Mehmet Ozan Dinçer. O zamanlar Mehmet'i kullanıyordum tabii ki. Yani. Hı.
Aa, siz bayağı çocukluktan tanışıyorsunuz o zaman.
Deniz. Tabii ya. Çilli Deniz. Gerçi çiller gitmiş biraz ama gözlerin aynı.
Yani sen de çok değişmişsin. Ama gözlerin aynı.
Siz çocukluk aşkı çıktınız. Oğlum sen takımı bırakıp gittin. Nereye gittin?
İşte annem babam ayrıldı. Sonra İzmir'e gittik falan. Sonra bana orada Ozan deyin. Yeni life kafası falan işte saçma sapan. Çok ilginç değil mi şu an her şey? Mehmet demek.
<laughs> Olaylara bak.
Hayatımı kurtarmıştım.
Vallahi evet.
Bir de hayatını mı kurtardı?
Evet, boğuluyordun. Yani boğuluyordun.
Evet, su yuttum.
Oğlum sen nerelerdesin? Ne yapıyorsun? Anlat.
Ya bir dakika, sen şimdi kaleci Erdem misin?
Evet.
Abi gel şuraya ya, saçmalama.
Ne haber?
Hey, ho, ho el ya. Evet, şöyle karışımımın adı İlk Aşk, İlk Heyecan. İçindekiler. İçinde çilek var, kiraz var, vişne var. Daha sonra tropikal meyveler.
Ne mesela? Hangileri onlar?
Mesela örnek verecek olursak frambuaz var. Efendime söyleyeyim yaban mersini.
Morluk da var hafif o.
Hafif morluğu katan o. Hafif morluğu kırmızı o katan o. Yani çili biber kullanmadım, alkol kullanmadım.
Emre'cim sen genelde reçeteni vermezdin.
Ama işte kabarıyor insanlar alerji falan durumlarından.
Baştan.
<laughs> Çılgın çılgın hareketler. Gerçekten nereye gidiyoruz ya?
O zaman yıllar sonra tekrar karşılaşmanıza.
Vay be, olaylara bak ya. Yıllar sonra sen kalk. Nereden nereye işte ilk aşkından, ilk heyecanından, şu anki neyse işte karşılaş.
Evet Ya. Çok ilginç. Yani demek ki seni ilk gördüğümde etkilenmem öyle boşuna değilmiş. Yani etkilenmek derken gözüme çarpmandan bahsediyorum. His olarak seni tanıyormuşum.
<clears throat> Yani ilk aşk demeyelim.
Ona ne diyelim?
Hı, ilk aşk değil çünkü daha böyle çocuksu duygular gibi diyebiliriz, evet.
Aa Deniz, ne çocuksu duygusu. Bildiğin aşık mısınız birbirinize? Ayrıca ya biliyorsun bence asıl o zamanki duygular gerçek. Düşünsene pırıl pırıl tertemiz, duvarsız. İnsan büyüdükçe tecrübeler giriyor işin içine. O zaman da işler değişiyor. Katılaşıyoruz.
Evet, katılıyorum.
Yani gerçi orası öyle, doğru söylüyorsun.
Evet ya. Şu an hatırlıyorum da sen ne kadar neşeli, pozitif, eğlenceli, sempatik biriydin.
Doğru, evet öyleydi.
Aa, gerçekten mi? İşte her şeyin yavrusu güzel oluyor. Ya hiç sen sempatik oldun mu mesela hayatın bir evresinde? Tanıyor musun o duyguyu, nasıl bir şey? Ha?
Ya gerçekten pamuk gibiydi. O kadar tatlıydı ki.
Ya ben şu an gerçekten o kadar kötü müyüm?
Kötü demeyelim de Ozan, ne diyelim? Hani fazla gartlı, fazla duvarlı artık ne yaşadıysan. Yani.
Yani bu arada ne zaman istersen konuşabiliriz, anlatabilirsin.
Evet, biz çıkabiliriz mesela, konuşabilirsiniz.
Yani anlatabileceğimi çok sanmıyorum ama sağ ol.
Peki.
Aa, mekanda yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başladı. Ortam hareketleniyor. Sen ne yapacaksın? Üstünü falan değiştirecek misin?
Ben üst aynı kalacak, pantolonla ayakkabıyı değiştireceğim sadece. Ondan sonra okeyim.
Deniz keşke sen de giyinseydin.
Hı? Ben işten geldim ya, ondan böyleyim.
Tamam.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben müthiş keyif alıyorum şu anda. Yani bu mekanın böyle bir evente gerçekten ihtiyacı varmış. Enerjisi bir anda değişti. Uzun zamandır böyle bir keyif almamıştım ben. İyi ki varsın, hayatımızdasın. Bir de küpen çok hoş, çok hoşuma gitti. Evet, bu kadar söyleyecek.
Efendim? Aa tamam. Tamam anladım. Yok yok sorun değil. Görüşürüz.
Ne oldu? Gelemiyor mu Serdar?
Ya evet tam çıkacakmış da son dakikada bir hastası gelmiş o yüzden gelemiyor. Ama elimden geleni yaparım dedi.
Ya kızım siz de bir buluşamadınız ya.
Aa geçen hafta buluştuk ya.
Evet. Doğru, <laughs> doğru. Ben unuttum. Tamamen aklımdan çıkmış. Buluştunuz tabii ki. Evet.
Müzisyenler de kurulmaya başlamış. Tamam eğlence başlıyor.
Evet.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Evet.
Evet.
Ne oluyor?
Hiç. Sonra alacağım söz söz. Ne güzel değil mi? Harika. Yavaş yavaş eğlencenin dozu hep artıyor. Bayılırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.